Efeoğlu'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere inşaat aşamasının tasarım sürecinden bahsedeceğim. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım sizlere. Daha önceki videolarımızda inşaat aşamasının 6 aşamasından bahsetmiştik zaten. Bunu diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz. Bugün tasarım sürecini biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi tasarım sürecine geçmeden önce arsamızın olduğunu varsayıyorum. Yani arsamızı aldık. Hazır bir arsamız var. Bunun üzerine bir ev hayal ediyoruz. Bir villa yaptırmak istiyoruz. Bununla ilgili sürecin nasıl başladığı, nasıl devam ettiği noktasında size bilgiler vereceğim. Çünkü bizi arayan hem çağrı merkezinden bizden bilgi almak isteyen hem de sosyal medyada bize yazan birçok takipçimiz bu süreçle ilgili çokça soru yöneltiyor. Ve bu sorularda biz tabii sizlere yanıtlıyoruz ama bu videoyla biraz daha duruma açıklık getirmek istedim. Şimdi tasarım süreciyle ilgili başka videolarımızda keza hangi evraklara ihtiyacımız olduğunu da söylemiştik. Burada kısaca onlara tekrar değineceğim. Bizim bir arsa ile ilgili, bir arazi ile ilgili tasarım yapmamız için öncelikle hem mimar hem mühendis arkadaşların ihtiyacı olan bazı evraklar var. Şimdi bu evraklar nelerdi? Tekrar hatırlayalım. Öncelikle arazimizin sınırlarını gösteren aplikasyon krokisi. Bunları haritacılardan zaten temin edebiliyoruz. Daha sonrasında aplikasyon krokimizle beraber ilgili kurumdan, yani belediyeden alacaksak eğer ruhsatı, belediyeye imar durum belgesi için başvuru yapıyoruz. Çünkü bu arazide bizim imar değerlerimiz neler? Çekme mesafemiz nedir? Ne kadar yükseklikte bir bina yapabiliriz? Emsalimiz, kaks değerimiz, taks değerimiz bunlar neler? Bununla ilgili bilgi almamız gerekiyor. İmar durum belgesini belediyeden alabiliyoruz. Daha sonrasında birçok belediyeden ilk etapta başvuru yapılarak yol kotu tutanağı da alınabilir. Yani yolumuzla arsamızın arasındaki ilişkiyi gösteren, bize kotun nereden verildiğini gösteren bir evrak. Onu da birçok belediyeden ilk etapta alınabiliyor. Ama bazı belediyeler bu evrağı mimari aşamada da verebiliyor. O zaman da bu evrak temin edilebilir. Daha sonrasında yol kotunağını da aldıktan sonra biz arazinin bütün kodlarını bilebilmek için, yani tasarımımız arazide santim santim uygulanabilsin diye arazide ayrıca plan kotu yaptırıyoruz. Yani arazinin bütün kodlarını bazı bölgelerde 3 metrede bir, bazı bölgelerde 5 metrede bir kod aldırarak plan kotu yaptırıyoruz. Bu sayede hem mimar hem mühendis arkadaşlarımız araziyi tanıma fırsatı buluyor. Şimdi biz bu evrakları aldıktan sonra bu evrakları tabii ki siz kendinize temin edebilirsiniz. Daha sonrasında bize tasarım için gelebilirsiniz. Bizden talebiniz olursa bizim ilgili birimimiz de zaten bu evrakları sizin adınıza temin edebilir. Türkiye'nin neresinde olursanız olun biz bu evrakları sizin adınıza temin edebiliyoruz. Bu şekilde bir hizmetimiz var. Bu evrakları aldığımızı, temin ettiğimizi varsayıyorum. Arazimiz var, evraklarımız alınmış durumda. Şimdi sıra bu araziyle ilgili tasarım yapma aşamasına geldi. Burada şu şekilde bir süreç işletiliyor.
Yani biz Efeoğlu olarak süreci birazdan bahsedeceğim şekilde kurguladık. Öncelikle arazimizin verileri bizim için burada önemli. Daha sonrasında sizlerin istekleri bizim için burada önemli. Biz sizlerin istekleri ve arazinin verileriyle beraber öncelikle bir konsept çalışması yapıyoruz. Yani nedir bu? Salonumuz ne tarafta olacak? Mutfağımız ne tarafta olacak? Tek katlı proje mi olacak? İki katlı mı? Üç katlı mı olacak? Bodrum katı çıkacak mı? Bodrum katı kullanmak isteyecek miyiz? Bu ve benzeri soruların cevaplandığı çok kabaca tasarımın ana hatlarının belirlendiği bir süreç. Bu konsept çalışma yapıldıktan sonra, yani sizin isteklerinizle arazinin verileri kabaca örtüştürüldükten sonra artık aşama aşama daha detaylı çalışmalar başlıyor. Bu aşamaları da öncelikle 2D planlarla mimar arkadaşlarla beraber yürütüyoruz ve beraberinde de mühendis arkadaşlarla beraber süreci devam ettiriyoruz. Burada mimar arkadaşların asıl odaklandığı taraf sizin isteklerinizin projeye tam olarak yansıtılması ve tasarım tarafından projenin en mükemmel hale getirilmesi. Mühendis arkadaşların buradaki asıl amacı ise bu projenin en optimum maliyetlerde yapılabilmesi ve size sürekli maliyet analizi yapılarak işin sonunda o hayal ettiğiniz projenin nerelere fiyat olarak çıkacağı. Çünkü burada şöyle bir durum var. Evet, sizlerin hayali bu yaptırmak istediğiniz projeyle ilgili, arazinizle ilgili çok yüksek olabilir. Bütçeniz bu hayalinize engel olabilir. Proje tasarlandı, her şey bitti, bütçe paylaşıldı. En başa dönmek gerekebiliyor. Bu yüzden biz sürecin tamamını bütçe kontrolü götürüyoruz. Yani mühendis arkadaşlar sürekli size bütçenizle ilgili bilgilendirme yapıyorlar. Mimar arkadaşın yaptığı tasarımın bütçenize ne kadar yansıdığını, ne kadar artı ya da eksi getirdiğini size sürekli bilgi paylaşarak anlatmaya çalışıyorlar. Çok kabaca yaklaşık bir ay süren bir süreç. Yani 20 gün ila bir ay arasında tamamladığımız bir süreç. Bu süreçte 2D planlar yapılır. Mühendis arkadaşlar projeyi kontrol eder, size fiyat verir. Daha sonrasında 2D planları bitirdiğimiz zaman 3D planlara geçeriz. Yani projemizi artık 3 boyutlu olarak görmeye başlarız. Burada dış cephe kaplamaları, çatı kaplamaları, çatıda kullanacak olan malzemeler, yalıtımlar, zemin detayları artık işin içine girmeye başlar. Ve mühendis arkadaşlar da bu detayların hepsiyle ilgili size bilgi vererek bütçe kontrol olarak süreci devam ettirir. Planlamamız bittiğinde, tasarımımız bittiğinde yaptırmak istediğimiz evin %99 birebir araziye uygulanacak halini görmüş oluruz. Bu hem malzeme detayıyla, yani teknik şartnamesi de bu aşamada artık projenin birebir belli olmuş olur. Buradan kastım şu: kullanacağımız musluğun markası, kullanacağımız kablonun markası, yaptırmak istediğimiz mutfak dolabının metrajı, nasıl bir mutfak dolabı, nasıl bir mutfak, nasıl bir banyo, bunların hepsi bu aşamada artık kesin bir şekilde neticelenmiş olur. Yani teknik şartnamemiz hazır olur, sözleşmemiz hazır olur, Evimizin tasarımı hazır olur. Artık fiyatımız netleşmiş olur ve sizin karar verme aşamanız gelir. Siz bu aşamada isterseniz projenize devam ettirebilirsiniz. İsterseniz projenizde, bazı müşterimiz çünkü bunu da yapabiliyor. Bu aşamada bütçesine uymayan durum oluyor, birkaç ay erteleyebiliyor veya en azından ruhsat sürecine devam ettirebiliyor. Ruhsat süreci çünkü yaklaşık 2 ay süren bir süreç. Zaten mimari proje çizilip ilgili kurumdan onay alınmadan şu an için sözleşme imzalanmıyor. Bizim tasarladığımız projenin sahada birebir neredeyse hiçbir farklılık olmadan uygulanabilmesi için biz ilgili kurumdan mimari projeleri de onaylattıktan sonra artık sizle bir masaya oturma sürecine geçiyoruz. Çünkü bizim tasarladığımız proje mimaride değişiklik görürse bizim yazdırdığımız teknik şartname ve proje mimari projeyle farklılık gösterir ve bu maliyetlerinizi artı ya da eksi etkileyebilir. Burada amacımız tasarladığımız projenin birebir aynısını sahada uygulayabilmek. Bunun için çok yüksek bir çaba gösteriyoruz. Amacımız da zaten burada tasarlanan projelerin birebir sahada uygulanması, bu en önemsediğimiz konulardan bir tanesi. Çünkü o hayalin sahada birebir uygulanabilmesi bizim için de çok önemli. Biliyoruz sizler için de çok önemli. Biz artık mimari projelerde onaylandıktan sonra, yani işin kurum tarafından da onayları yapıldıktan sonra artık sizlerle bu projenin devam noktasına görüşmelere başlıyoruz. Tasarım sürecini kısaca tekrar baştan almak gerekirse mimar ve mühendis arkadaşlarla beraber yaklaşık 20 gün ile bir ay arasında devam ettirdiğimiz bir süreç. Hem bütçe kontrolü hem sizin isteklerinizin burada birebir projeye yansıtıldığı bir süreç geçirmiş oluyoruz. Bu videoda tasarım sürecini genel hatlarıyla sizlere tanımlamaya çalıştım. Bununla ilgili zaten ilgili arkadaşlardan hem sosyal medyadaki arkadaşlarımızdan, çağrı merkezindeki arkadaşlarımızdan tasarım sürecinde neler olduğu ile ilgili sizler de ayrıca bilgi alabilirsiniz. Veya merak ettiğiniz konular varsa bu videonun yorumlar kısmında da bize merak ettiklerinizi belirtebilirsiniz. Bizler de bunları sizler için cevaplarız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.